Allah İsra suresinin 94. ayetinde inanmayanların yani kafirlerin Allah beşer bir rasul mü gönderdi dediklerinden bahseder. Yani onların inanmama sebeplerinden bir tanesi rasullerin, Allah'ın elçilerinin kendileri gibi insan olmasıdır. Rabbimiz 95. ayette de onlara şöyle cevap verir. قُلْ لَوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةُ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَسُولًا. De ki eğer yeryüzünde gezip dolaşanlar melekler olsaydı onların üzerine melek bir rasul, melek bir elçi indirirdik. Yani peygamberlerin, Allah'ın rasullerinin insan olmasının, beşer olmasının sebebi yeryüzünde yaşayanların, bizlerin insan olmasıdır. Ve bir insan kendisi gibi beşer özelliklerini taşıyanları güzel örnek alır.